Barış Alper Yılmaz konusunda yaşanan kriz Galatasaray'da gerçekleri tüm çıplaklığı ile ortaya dökmeye başladı. Birebir bağlantısı yok belki ancak milli oyuncunun ayrılmak istemesinin ana nedenlerinden birisi de Kerem Aktürkoğlu konusunda yaşananlar. Icardi bile Kerem için konuştu. Kerem Aktürkoğlu geçen sezon ayrılıp Benfica'ya transfer olduğu dönemde Sarı Kırmızılıların en az kazanan oyuncularından birisiydi, hatta iddialara göre Kerem'in bir yılda kazandığı paranın kendisinin bir aylık maaşından bile az olması Mauro Icardi'nin bile dikkatini çekmiş, Başkan Dursun Özbek'le iyileştirme konusunda konuşmuştu. Kerem ve Buruk'a verilen sözler tutulmadı. Aslında sözleşmesinde yazan rakam dışında Kerem Aktürkoğlu'na bazı sözler verilmişti. Benzer sözler ilk şampiyon olduğu dönemde çok düşük bir maaş olan Okan Buruk'a da verilmişti. O sözlere göre, Buruk ve Kerem'e, sözleşmelerinde yazan maaşlar dışında ekstra bazı gayrimenkullerin verilmesi şeklinde olacaktı. Riva ve Floryadan gayrimenkul sözü ancak Erden Timur'un ayrılık süreci ve sonrasında bu dairelerin ne Kerem'e ne de Buruk'a verilmemesi milli oyuncunun ayrılığında etkili oldu, hatta Yunus Akgün'ün sözleşmesini uzatma sürecinin uzamasında da benzer bir süreç yaşandı. Yunus'a da, harcama limitleri işaret edilerek, bu paraya imza at üzerini gayrimenkullerle, Riva ya da Florya'dan, tamamlayalım denildi. Menajeri kabul etmeyince süreç uzadı. Yunus Akgün istediğini aldı. Yeni sözleşmede 6 milyon TL Barış Alper'e de bir zam düşünülüyor, ancak 2028'e kadar yapılan sözleşmesinde yer alan 6 milyon TL'nin üstünün gayrimenkullerle ödenmesi teklif ediliyor. Barış Alper ise Buruk ve Kerem'in yaşadığı süreci yaşamamak için bunu reddediyor. Yunus Akgün gibi gerçek rakamların sözleşmesinde yer almasını istiyor.